Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben IPELIX. Bugün sizlerle beraber kendi destemi oynayacağım. 11.600 kupada. Bakalım kaç maçını kazanabileceğiz. 5-6 maç atarız büyük ihtimalle. Bakalım kaçını kazanabileceğiz, hep birlikte görelim. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Mesailer, çalışma ortamı, yorgunluk falan derken kendimi göremedim. Bir de çok yorgundum, video çekemedim. Sesler falan gitmişti. O yüzden gelemedi videolar, kusura bakmayın. Tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz bu hafta. Her gün video içeriklerimiz olacak. Farklı istediğiniz desteler olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz çok önemli. Kanalıma abone olup destemi de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim. Bakalım karşımıza kimler gelecek, kimler. Dedi Fed geldi. <laughs> Eklan for Cash. Valkyrie arkası birinci atalım, klasik saldırı destesi. Şöyle de bloklar atacağım ben sana. Tamam hadi be. Adam güzel savundu paketle şeyle. Neyse. Dedi Fed geldi. Bekleyelim, iksirimiz olsun. Çok iksir harcadık. Adam da zaten 7 iksir harcadı. 3 iksir önde. Oo, Allah helal olsun. Hop, kuleyi de dondurdu. Mükemmel. Oğluncunun arkasına bir mini Pekka yakışır. Şöyle bir zehir. Of. Ama şey değil, seri değil. Hadi Pekka, hadi koçum. Ay senin paketine. Ah. Yetişmedi. Adam önde. Hazır Tesla'sını attığına göre. Ah. Dondurma sıkıntı madenciye çok güzel. Oha, ne ara döndürdün oğlum sen pek Tesla'yı? Pek gelecektim. Oha, 3200'e kadar. Oğlum bu madencine hoş gelmesi lazım. Geldi gerçi de bir daha gelmesi lazım. Bu ne oğlum? Of, şimdi. Arkadan cellatla çıkalım. Şimdi seni alacağım ben, sen merak etme. Oo, roket attı. Hemen oduncu arkası şey paket açacak gerçi. Biraz daha geri yaptım seni. Vurma. Tamam. Tamam. Hadi. Vurursun hocam. Aslanımsın benim. Koçumsun, işlendi. Güzel. Madenciyi nereye açacaksın sen? Bekleyelim. Tesla'sı da vardı gerçi. Şöyle Valkyrie atmak için atalım. At madenciliği hocam. Tamam, süper.
Ay yuh ya. Of, kötü oldu. Neyse, roketini de çıkardı zaten. Şöyle bir cellat atalım. At madenci hocam, hadi. Hadi at. Oduncuyu ben yedireceğim. Tamam. Şimdi pek arkası domuz binici falan. Olursa nerede döndürüm ben? Çok güzel gördük be. Bir. Bir tane daha. Oo, güzel güzel. Yaklaştık. Çok güzel gördük Valkyrie'de. Kuleye vurdurtmadık. Mükemmel. Şöyle oduncu arkasını Pekka. Tamam, az sorun değil. Oha, prens de varmış lan. Tamam. Hadi. Abi yok ya. Of, adam vurdurtmayacak bak, görüyor musun? Şöyle bir cellat atsak. Ay yuh ya. Şöyle Valkür. Zınk. Zınk. Oduncu. Tamam. Vur kuleye. Vur artık. Of, çok güzel. Çok güzelsin sen. Şöyle bir oklar. Bir tane daha, süpersin sen. Güzel. Uzağa atacak ya da roket atacak şerefsiz. Roket atacak. Atmadı lan. 211 kaldı. At onu da. Ay! Çok güzel. Şöyle bravo diyelim. Hop. Kazandık, bravo. İlk maçımızda kazandık. O kadar roket döndürüşü yaptı. Kazanamadık. <laughs> 150 kupa maşallah. Bir. Ne anladım ben bu işten. Tamam. İkinci maçımıza geçelim. 12.000 olur muyuz? Çok rahat oluruz 12.000. Hedef 15.000, sonra lig kasma. Lig kasmada da hedef nihai. Sıralamaya çok güzel bir şeyler yapmaya bekliyorum bakalım. Gamer Zone'a arkadan cillat attık. Önüne klasik Valkür atalım bakalım. Bekleyelim, iksirimiz olsun. Oo. Şöyle cellatı korumak için bir mini pekka. At bir şeyler. Tamam. Mini. Aa, cellatı gördük. Çok güzelsin sen. Hadi be.
Tamam, Barbar'a da hasar verdik biraz. Kuzey kuleye vuramayacak. Tamam. Vay be diyor. Şöyle teşekkürler diyelim. Hehehe. Çok komik. Şöyle ikinci emojimizi atalım. Ne yazsam acaba sana? Şunu atalım. Piçik. Tamam. Ne önce hocam sen? Of, tam zehirlik fırsat var ya. Anam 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 anam. Şak şuk. Aa. Oğlum dur. Ha. Allah cadıya gitmedi lan. Vur lan. Çok güzelsin sen. Ama kuleyi de gördü ya. Uzaklaş. Çık çık. Oh. Tamam bekle. Hehehe. Çok komik. Sen gidesiye kadar canın gitti. 3 hadi. Ayuh ya. O kadar da boşuna gitti anasını satayım. Bir tane daha. Ah yes. Tamam. Hadi dartlar öne geçin. Tamam güzel. Hop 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 hop. Bir tane vuracak artık, yapacak bir şey yok. Arkadan cellatla çıkalım. Azıcık hasar yemeği kabul edeceğiz ki güzel saldırabilelim. Of, evrimli Valkyrie'miz de döndü. Hadi bakalım ne yapacak. Tamam, iyi sonunda, iyi sonunda, iyi sonunda. Şöyle Valkyrie attık mı? Of diyorum sana. Çok güzel gördük be. Öf, aman be. Böyle cellatı korumak için de bir oduncu. Biliyordum ne yapacağını. Güzel. Zehri de attık. Of. Cadı da öldü. Ana kuleye de aldık bir de. Oy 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 oy. Aman aman. Çok güzel. Hadi oduncuyu da öldür. Heh. Alamaz bu maçı. Salak. Şöyle barbarı çekelim biraz geriye. Tamam. Tamam güzel. Çat öldü. Şöyle bir oklar hocam. Buna da bir tane. Oo güzel. 2'de 2 yaptık. Şöyle emojimizi atalım. Çık. Tamam. 2'de 2 gidiyoruz şu an arkadaşlar. Bu deste çok güzelmiş. Hop. Hop. Hadi be. 4 yıldıza çıksan ne olurdu? Ateş yolu verdi. 1911 bin. Of, 2500 de verdi. Mükemmel. Üçüncü maçımıza geçelim.
Acizino geldi. Ne oynuyor acaba? Hemen şöyle bir oklar. Mükemmel. Logbait mi oynuyorsun sen? Eyvah. Hadi be. Tamam, güzel. Şöyle bir zehir çatlattık mı? Güzel Tesla olsun. Oo, 2700'e kadar vurmuş olunca çok güzel. Tesla'sı da boşuna gitti salak. Şöyle Tesla hocam. Öbür kule görür mü? Tabii ki de görür. Bak böyle attığınız bir Tesla'yı iki kule birden çalışıyor. Birinci daha erken oluyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu bir taktiktir. Bekleyelim, iksirimiz de olsun. Of cadı en sevdiğim, en sevdiğim şöyle bir cellat çık. Of, mükemmel. Tırıt tırıt. Tamam, atsın hocam, hiç sorun değil. Cellat gör. Tamam, hiç sorun değil. Ay çok uzağa mı attı acaba? Birinci gider misin oraya? Gitmezsin değil mi? Anasını satayım, gitti yalan. Tamam. Vurursan bir tane. Fişekçinin şeyi de boşuna gitti. Çok güzel sen. Ana kuleyi açtıracağım hocam ben sana. Tın tırırıt tın tın. Hadi bakalım. Çok güzel. Hadi be. Çık çık. Hadi lan. 1 2 oy. Oy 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 oy. Az siktir. Ay pardon. Şöyle bir. Oğlum çok vuracak binici, gel geriye. Ha, gerçi ana kule açtık değil mi? Binici vurması 2800, 1600. İyi, 1200 hasar öndeyiz. Şöyle arkadan bir cellat, arkadan. Şöyle bir zehir. Vur lan hadi be. Tamam olsun. Tesla'nın yarım canına götürdük neredeyse. Kuleyi hasar vurduk. Oy. Hocam şöyle oklarsan sana gitti. Tamam. Oraya gidesiye kadar. Oha. Tamam vursun şöyle şöyle oduncu. Şöyle bir Valkyrie hocam. Ananı satayım dur. Çok güzel sen be. Of. Öfkesi de görecek biniciyi. Aman be. Gel geriye. Aman be. İyi. Neyse sen be kardeşim. Mükemmel. Şöyle Valkür. Tamam, çok güzel. Alamadı. 3'te 3 kazandık. Bol şans diyor. Oğlum maç bitti, maç maç. Şöyle teşekkürler diyelim. Tamam. Evet. 3'te 3 gidiyoruz şu an. Hadi ver bir güzel efsane vermez gerçi. Ah. Destansı ver efsane vermez. 12.000 kupaya çıktık. Yeni arenaya ulaştık. Evet, mükemmeliz. Dördüncü maçımıza geçelim. Piti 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 piti. Kafi. Şöyle soldan cellat atalım. Cellat'ın şeyini kullanacağız onu. Hadi. Hop. Bir tane kaldı ve o da çok az vurdu. O patlama hasarını düşürmek lazım aslında. 7, 8. Asiktir. Şöyle birinci atsak. Of, megası da varmış lan. Birinci nereye gidiyor? 1, 2, 3, 4. Oğlum çok vuracak ya. Eyvah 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 eyvah. Of of of, çatır çutur yiyorlar. Kule gitti. Eyvah eyvah, o iskeletlere bak. Of, ah bir kafe. Ben sana göstereceğim, sen dur. Vur lan. Ay anasını satayım ya. Öf. İskeletler atacak alacak. Oo, çete de varmış, mükemmel. Çok sinir bozucu kartlar. 13 level ne oğlum ya. Dur bakalım şeyler yapacağız ya. Birinci aslan olsun koçum. Bir tane daha. Anasının gözü. Şöyle Valkyrie hocam. Tamam. O fazla vurmaz. Bak 1900 2000'e kadar indi. Of oğlum, ben seni nasıl alacağım ya? Şöyle bir oklar. Tamam, sen bak yoluna. Anasının gözü. Sen patlama hasarına gel. Oh, gene vurdu ya. 987'ye indirdik. İki tarafta da 2000'e indirdik ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Şöyle sağdan atalım cellatı. Sola alabilirsek sağa da alırız. Ay anasının gözü. Tamam.
Şöyle son bir şeyler yapsak. Hadi be. Oğlum nereye gidiyorsun Pekka? Şöyle Valkür. Anasının gözü ya. Şöyle bir test atsak uzaktan. Gelemez ama. Bu çok uzattık ya. Ha, kazanamadık bunu görüyor musun? Eyvah eyvah. 4'te 1. 4'te 3 gidiyoruz, bir maçı kaybettik. Eyvah eyvah. 95 kupa gitti bak, görüyor musun? Dın tırırırırın. Tam 12 bine geldik evet. Bir maç daha atalım bakalım. Nikrau. Of. Oğlum dur, ne yapıyoruz biz ya? Eyvah eyvah. 1 2. Böyle bir zehir önüne. Hadi. Eriton gitme artık oraya ya. Hay Allah'ım. Şöyle ikisi de boşa gidiyor. Dur. 3700. Gerçi öndeyiz. Düşük lava sayesinde. Şimdi ne yapsam acaba? Bekleyelim, iksirimiz olsun. Dolu beklemeyelim. Arkadan cellatla çıkalım. İksirimiz dolu, şey yapmayalım. Önüne ne atacak acaba? Ne attı? Binici attı. Roket. Uf, çok güzel. Şöyle oduncu arkası binici. İksir kaybını değerlendirmek lazım. Da. Öfke yetişmedi ya. Sen daha vurursan 2800. Sen kuleye vuracak mı hocam? Eyvah. Tüh, müsaade etmeseydik keşke. Tesla'sı var ama. Şöyle arkadan Valkür'e çıkalım. Tamam. O gidesiye kadar zaten 12 sıra oluruz biz. Hadi Valkür. Hadi hocam. Tamam, sen çok vurdun yeter artık. Şöyle bir oduncu arkasına 20 saniye bekleyelim şimdi. Tamam. Hadi artık. Hadi Valkür. Oo. Tamam. Pekka da öldü. O Tesla'nın gitmesini bekleyelim. Çok iksir harcadık. 10 saniyemiz var. O da bir şey atacak şimdi. Binici atacak. Roket, binici falan. Ah. Ben çıkıyorum hocam arkadan. Roket atacak. Aa, unuttum seni. Üf. Çok güzelsin. Hadi paşam. Aslanımsın. Oduncu vurursan her türlü.
Gel geriye. Tamam. Yuh ya. Adam roket alacak oraya şimdi. Eyvah eyvah. Nasıl savunacağız seni? Şöyle bir cellat atsak. Tamam. Şöyle bir bilici atsak. Tamam, onu sekti. Çok güzel. Bir tane vurdu. Vur lan bir tane ona bıçak. Of, çok güzelsin sen. Hadi be. Bunu da kazanamadık. Eyvah eyvah eyvah. Tüh. Kötü oldu. 5'te 3.
Tamam diyelim. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca başka fikirleriniz olursa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyelim. Hepiniz hoşça kalın. Hayırlı günler.